Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Sami. Bugün sizlerle birlikte efsane bir olayımız var abi. Arkadaşlar merhaba. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, bugün iyi pizza güzel pizzanın ikinci bölümünden devam ediyoruz. Şimdi hemen videomuza başlayalım. Devam ediyoruz. Şöyle bir tane müşterimiz geldi. Bu videoyu facecam'le çekeceğim. Evet, şöyle sucuk koymamızı istedi arkadaşlar. Bir de sosis. Tamamdır. Ver fırına bakalım. Kamera açısı oynayabilir arkadaşlar. Kusura bakmayın. Evet, şöyle. Kestik. Ver bakayım fırına. Al lan, al zıkkımlan. Buna çalışmaya devam. Seni ben bir vurur ya. Küfür ettirecekler ya. Sosis pizza, sosis peyniri de olmazsa olmaz. Sosisli pizza, sosis peyniri de olmazsa olmaz. Bir dakika arkadaşlar, kapı çalıyor, hemen geliyorum. Evet, devam ediyoruz arkadaşlar. Oğlum zaman geçti. Sosisli de bir de peynirli. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, facecam'siz devam ediyoruz. Sosis istemişti. Sosis Allah'tan ucuz. Hemen verelim. Onlar fırına giderken biz de bunları alalım arkadaşlar. Free Fire'da arkadaş eklemeyi unutmayın yani. Herkesin isteğini kabul ediyorum. Yorumlarda belirtin arkadaşlar. Hemen keselim şöyle. Hadi hadi, gün bitmeden çabuk. Haha, olur öyle. Fakat pizza için bu kadar beklememelidir. Sus. Vuracağım şimdi ağzına. Şu an hayatım karma karışık ve karnım doyuracak param yok. Bana yardımcı olur musun? Oğlum niye gittin lan? Sen hemen kimi? Bayram çünkü ben bir deliyim. Neyse, burası birkaç dilim yemek için tatlış bir yere benziyor. Bana indirim yaparsan seni binlerce takipçimle tanışırım. Tabi tabi. Sucuk mucuk tamam. Bana bir sucuklu ver, 16 dilim. Tabii ki de bebeğim. Sucuklu istiyor arkadaşlar. Sucuklu yapalım. Takipçileri tanıştıracakmış. Al sana böyle. Ne oğlum? Şöyle sucuklardan koydum.
Kaç dilimdi lan? 16 dilim. 1 2 1 2 3 4 1 2 3 4 1 2 3 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16. Bak kandırıyorsam var ya. Pizza için teşekkürler. Şimdi tek yapmamız gereken paylaşmamı paylaşmak yapma. Yeni saymayacaksın bile. Olur. Teşekkürler, harika. 20 dolar verdi. İyi. Gün atladık arkadaşlar. Bakalım kar 32 TL. Yani tamirat, fırın tamirat. Fırın mı bozulmuş? Allah'ım ya. Şimdi maskot almayacağız arkadaşlar. Güzel bir şey alalım. Tablet almak istiyorum ben, yeni bir tablet. MyPet kapları diyor. Şu mutlu ejderhayı almak istiyorum. Ama 60 şey. Tamam. Mantar alalım ya. Yine bu ya. Geçiyorum arkadaşlar burayı. Buraya Alican mıydı? Galiba. Bu arada arkadaşlar okuldan daha yeni geldim. Merhaba arkadaş, bir mantarlı ve sucuklu pizza lütfen. Tamam. Hemen mantarlı sucuklu yapalım arkadaşımıza. Orayı peynirle kapattım. Koy bakalım fırına. Biz de başarılarımızı alalım. Fırın bozulmuş ya. Lan.
Al lan al. Biraz daha mantar olsa iyi olurdu sanki. Neyse. Ver mantarlı pizza bana. Eline vereceğim şimdi mantarlı pizzayı. Oha, el yaptım lan. Yanlışlıkla arkadaşlar. Mantarlı. Peynir istedi mi istemedi bilmiyorum. Mantar da koyalım biraz. Al. Bu arada arkadaşlar şunlar böyle yer değiştiriyor. Lan. Evet arkadaşlar, patlıcanmış bu. Bize verdiği meyve. 2 sucuklu pizza yiyorum, bir mantar olsun. Bir mantarlı olsun. 2 sucuklu pizza istiyorum. 2 tane yapacağız. Yapalım yani. Oğlum rahattırsana. İnşallah dilenci yine gelir arkadaşlar. Dilenciyi bu sefer geri çevirmeyeceğim. Kendisi gitti yani, ben de anlamadım. Pişti arkadaşlar, hemen doğrayalım. Artık müşteriler ardı ardına geliyor. Galiba o fenomen yüzüne. Ortalama yeri sen ortalama pizza sanırım. Git ya. Toplayabiliyoruz mu? Sadece iş için buradayım. Bir sucuklu alabilir miyim? Olur yani. Lan ya. Heh. Aa, bunları öğrenmişiz arkadaşlar. Tamam. Arkadaşlar bu fırından çıkana kadar desem. Neyse. Evet arkadaşlar. Bugün bitince videoyu da kapatacağım. Çünkü bayağı bir yoruldum. Şarjım da bitiyor. İlginç. Tabii ilginç lan. Gün bitmesini bekleyeceğim.
Gün bitti. Evet arkadaşlar. Lan reklam. Evet. Gün bitti arkadaşlar. Toplam kazancımız 19 dolar. Tamam. Bu video bu kadar yeterli arkadaşlar. Hepinizi seviyorum. Görüşmek dileğiyle. Bay bay. 3 like atarsanız devamı gelecek.